Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın ilk sahuruna kalkacağız. Bu gece ama şu anda herkes uyuyor ve biz sahura kadar uyanık kalma challenge yapacağız.
Evet. E şimdi ne yapacağız?
Benim tuvaletim geldi. Sen tut kamerayı. Sen ben korkuyorum da dur bakayım.
Hı.
Mutfağa gidelim ya. Bir bakalım. Arkadaşlar ne yemek hazırlayabiliriz tabii. Onlara da sürpriz yapmak istiyoruz ailemize. Tamam bir bakayım. Hmm.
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 Hmm. Zombi.
Hmm.
Zombi.
Hmm.
Kurtar beni.
Hmm.
Hmm.
Arkadaşlar o sefer gelmeye başladı. Korkuyorum. Gel buraya boşver. Beni koru. Ben
Ya ben aynı yaştayız be, sen beni nasıl koruyacaksın? İkisi.
ya ben seni nasıl koyayım ya? Salak mısın? Ben salak deme. Ya içeriden zombi sesleri geliyor diyoruz. Sen daha salaklıkla uğraşıyorsun. Salak. Allah'ım ya, tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Gel şimdi peşimden. Tamam.
Hmm.
Gel şimdi. Tamam geliyorum. Gel gel gel. Hmm, kim var? Dur. Dur ya, yok bir şeydi ya. Gel. Gel, benim tuvaletim çok geldi. Dur. Karaltı var orada, bir şey var. Dur bakalım, ışığı tutacağım. Dur. Gel bir. Gel bir. Gel bir şu ışığı tutalım. Gel. Gel gel gel. Anani. Amani. Allah. Allah.
Doku sallayacaklar bize.
Allah. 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 Allah.
Allahu Ekber. Nasıl oldu?
Ne oluyor ya? Kanka kurtar beni. Aa, ablammış.
Aa, bu kadar korkmaması gerek yok mu?
Neyse dur şimdi gece lambasını bırakalım.
O gezer.
Gel. Bir şey yoktu değil mi? Yoktu yoktu bir şey.
Yok.
Dur tuvaletim geldi.
Hadi yap. Ne sileceğim?
Dur şiyorum şiyorum şöyle.
Ay.
Ben de tuvaletim geldi. Tut kamerayı. Ya ellerimi yıkıyorum. Bak su geldi, kamerayı yeri bırak. Tamam.
Yaptım.
Evet gel bakalım. Şimdi arkadaşlar birazcık.
Ben de elimi yıkıyorum.
Tamam ya.
Başıldı.
Dur ama, ama ablam nasıl uyanacak ya? Çok ağır uyku, hatta uyu gezer ya. Bana basmayı unuttuk. Kaba kaba hepsi bana basıyoruz.
Ee, şimdi laptop bakalım.
Birazcık laptop'tan bazı şeyler bakacağız arkadaşlar.
Ne izleyelim? Korku filmi olmaz. Altımızı seçeriz.
Ama altımıza şey. Ne oldu, korktun mu? Hayır korkmadım. Ya zaten karanlık korku filmi gibi ya ev. Lütfen azıcık eğlenelim. İyi.
Ee, doğru.
Ee, çok komik bir canım. Çok güzel.
Ee,
<laughs> Çok komik.
dur dur biz böyle gülüşüyoruz. Da annemle uyanmışsın sesimiz burada.
Yok be, nasıl uyanacaklar ta oradan buraya. Ablam desen derin uykuda. <laughs> Resmen uyanmayacak gibi uyuyor. Evet, ablamın uykusunun derin olduğunu herkes biliyor. Neyse. Ya canım sıkıldı benim ya. Bunu yapmayak. Saat kaç? Ana! İki. Gece iki. Rekor kırdık.
Bir saat kalmış.
Evet, hemen yemek hazırlayalım. Yok ya, gece iki değil. Ya matematiğin zayıf senin ya kızım. Baksana on iki yazıyor. sıfır sıfır yazıyor. Öyle bir şey yazıyor işte, on iki demekmiş. Neyse gel hadi. Bir şeyler yiyelim, atıştırma. Karnımız acıktıysa. Ben leblebi alıyorum.
Ee,
Anne süt.
e, e, ben de bunu alacağım.
Tamam hadi gel gidelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda yemek yemeye başladı.
Evet. Ben bu. Hı.
Evet. Şimdi.
Tamam.
Bana versene. Tamam.
Tamam. Ah, boğazıma iyi geldi. Ay, dur. Ee, şimdi ne yapacağız? İnternet bakmayalım ya, sıkıcı. Ee, top oynayalım.
Ya saçmalama, top oynanır mı? Hmm, ne yapsak ki? Resim yapak. Ya da arkadaşlar okul eşyalarımızı ya alışverişte görmüşlerdi ya.
E, göbek atalım.
Yok oldu. Şey yapalım şey. Futbol oynayalım burada. Halı saha var ya burada zaten. Futbol oynayalım. Allah Allah ya.
Top.
Ee, şimdi
Halay da çekebiliriz bak. Lahane merhane.
Allah'ım ya. Zeybek. Zeybek oynarız hatta kızım ya. Neyse sus şimdi.
Evet. Çok sıkılıyorum.
Arkadaşlar ciddi ciddi annemlerin odasına gideceğiz gizlice. Oradan bir şeyler, eşyaları karıştıracağız. Yine arkadaşlar.
Çok ses. Hadi konuşmayacağım.
Evet arkadaşlar, parfümleri deneyeceğiz. Arkadaşlar bu erkek parfüm çok güzel.
Burada kış.
Bu da kız. Bir tane daha var kız olarak.
Ee,
Arkadaşlar sesim, ay saçımı da düzleştireceğiz.
Ee,
Öyle koydum işte. Saçımı düzleştireceğim arkadaşlar.
heh.
Şöyle çok güzel olacak. Ben de arkadaşlar şu tarafa doğru bir kurulama yapayım dur.
Hı.
Evet. Şimdi Allah. O nereye gitti? Arkadaşlar odayı biraz göstereyim.
Anne. Anne.
Anne, anne.
Anne.
Bu ne oluyor? Burada da babam var. Neyse arkadaşlar gelin boncuğa bakalım. Boncuk, boncuk.
Dur dur, uyandırmayalım hiçbir şey yok.
Çok tatlı bir kuşçuk. Tamam tamam.
E, hadi ya yemeği hazırlayalım.
Ay ne hazırlasak ki? Kahvaltı türü bir şeyler mi yapsak? Dur dur sosisli yapak ya. Karnımızı doyar.
Ha, pek zannetmiyorum ama neyse. Sonuçta o tutacağız. Başka bir şeyler de koyalım.
Tamam tamam dur. Arkadaşlar taburelerimiz nereden gitti? Allah Allah gitti tabure, taburelerimiz gitti. Anne, annem uyandıysak. Ya olur mu öyle şey ya, neyse. Arkadaşlar gitti ya. Annemler bir çözümünü buluyor inşallah. Neyse arkadaşlar şimdi biz bir tane ekmeği şöyle yapacağız. Şöyle sosisli ekmek yapacağız. Ne yapalım artık? Ya da dur dur. Şunu yiyemeyeceğim. Dur.
Sipariş versek
Ya olur mu öyle şey ya? Dur. Dur.
gece gece kim çalışır?
Dur şunu ayırırsak aslında olacak da. Evet arkadaşlar bunları da çıkarttık. Ne alakaysa. Şimdi şöyle bir tane şey alacağız.
Yumurta yapalım mı?
Olur, ben yapacağım şimdi.
Tava atıyoruz.
Sucuklu yumurta yapalım. Evet arkadaşlar sucuklu yumurta. Arkadaşlar ben de böyle peynir yapacağım. Kardeşlerin yanına servis ettim. Aa, bunu da şöyle bir kenara koyarak. Tamam. Arkadaşlar sandalyelerimiz gitti. Evi de daha eşyayla dolduramıyoruz. Kusura bakmayın, annemlerin kucağında yiyeceğiz artık tüm yemeklerimizi. Keşke yapmayalım. Evet. Neyse arkadaşlar şimdi e, yemek alanımı da yapılmıyor. Şöyle gösteriyor arkadaşlar.
Bilmiyorum. Neyse. İnşallah düzelir. Zaten postanedeki her şey de silindi. Şimdi arkadaşlar şöyle birazdan alarmlar çalacak ve uyanacağız. Davulcu da gelecek zaten. Şimdi o zaman kadar azıcık oyun oynayacağız. Şu bugulerle, şu mini mini şeyleriyle oynayacağız. Şuradaki raf da silindi arkadaşlar burada. Evet. Aa bu ne lan? Ne sesi bu? Davulcu olmasın? Olabilir. Arkadaşlar davulcu geldi. Evet arkadaşlar davulcu geldi. on bir ayın sultanı geldi yine Ramazan. Arkadaşlar davulcu geliyor. İyice yaklaştı arkadaşlar, aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Koşun koşun yetişeceğiz arkadaşlar. Şimdi yetişeceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz aşağı. Sen de buldum ben ay çiçeğim güneşin nuruna. Bir bahşiş bahşiş bırakıversen bulurum ben yolumu. Arkadaşlar mani söylüyor. Ana bindim. Arkadaşlar gitti bindi. Evet. Lan ay yine yapma abi lütfen bak. Lütfen. Hadi. Teşekkürler ablacığım. Güler yüzün hiç solmasın. On bir ayın sultanı geldi yine Ramazan. Fatma teyzem bir bahşiş bırak Hasan. Aa babaannem nereye geldik? Bunlar çok güzel geziyor. Hı, ne oluyor? Bahşiş istiyorlar galiba. Tamam evladım. Vereyim hemen.
Evladım al bakalım bahşişini. Teşekkürler amca. Fatma teyze buradaysa selam söyle ona da. Allah'ım ya ya sabır ya sabır. Neyse bugünlük bahşiş yeter. Güm bede güm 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 bede güm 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 bede güm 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 güm. Neyse indirin bizi abi lütfen yavaşça indirin. Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ee, hemen eve gidelim arkadaşlar. Annemler merak etmesin, uyanmışlardı çünkü. Onlara da videodan haberdar edelim ayrıca. E, kahvaltıyı görürlerse de büyük bir sürpriz almıştı onlar için. Davulcu amca görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Aa, bu yemekler ne böyle, ben hazırlamadım. Biz hazırladık. Aa, siz nereden çıktınız? Anne şey davulcunun sesini duyunca aşağı inelim dediydik. Tüm gece uyanık kaldık. Çocuklar. Bakın annenizi sinirlendirmek istemiyorsanız bir daha böyle gece geç saate kadar uyumamak falan yok. Ona göre siz daha gelişim çağındasınız. Bakın uykunuzu almazsanız boyunuz uzamaz, kilo almazsınız, minnacık kalırsınız. Anne sonuçta bir güncük ayrıca sahurda da kalkmayacağız mı ya? Üf. Hadi ya lütfen. Ayrıca tabureler nerede? Ya bir anda gitti anne ya, kusura bakma. Eve de daha fazla eşya alınmıyor biliyorsun ki. Sorun var. Tamam tamam hadi bakalım. İyi o zaman şu lezzetli şeylerden tadalım bakalım. Hmm. Oğlum babanı uyandır. Kızım sen de ablanı. Üf. Abla, abla. Sana yapacağımı biliyorum. Jablaba. Nasıl aşağı düşürmeye başarabiliyorsun? Başarıyorum işte. Seni uyandırdım. Ve bugün challenge'ımızı başarıyla tamamladık arkadaşlar. Neyse sen git elini yüzünü yıka. Neyse kızım ben şöyle bir su doldurayım da bol su içeceğiz nasıl olsa.
Hı, tamam. Ablam nerede? Geliyor. Challenge'ımızı tamamladık. Sahura kadar uyanık kaldık. Hmm, biliyorum ya. Üf, oğlum. Anam. Aşkım ellerine sağlık, gene döktürmüşsün. Çok lezzetli görünüyor. Vay baba, hiç kusura bakma biz yaptık. Neyse. Hadi bakalım sofraya geçelim de tabureler nerede çocukların? Ee, aşkım biliyorsun ki sorun var, yanlışlıkla da gitmiş bir anda. Ya beni bekleyin. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar. Ben sosis yiyeceğim. Sucuklu yumurtaya banacağım, böyle lop lop yiyeceğim. Çok güzel oluyor. Yumurtalı kısmını seviyorum. Karidesli olan kısmı daha güzel ama. Nereye gitti? Neyse çocuklar. Ee, su da içelim bakalım. Hı, dolduruver onu. Doldur bakalım. Annen de bir şey içsin. Allah, hepimiz içtik bir şeyi. Afiyet olsun. Hadi bakalım sofrayı kuran kaldırsın. Biz yatıyoruz. Ben de vallahi. Ama ya. Üf. Hı. Anne biz burayı nasıl toplayacağız? Toplayacağız. Orasını ben bilmem çocuklar. Kalsın artık. Sen de bir şey yapmıyorsun. Hı. Masa bitti zaten, nesini toparlayacaksın ayrıca. Tamam tamam ya. Bu kadar sinir ne ya? Sinir, stres. Çok kötü şeyler bunlar. Ayıp ayıp. Allah Allah. Bana bak. Gel sen bir de topla ya, yeter. Tamam çocuklar, tartışmayın. Bir kere de siz toplayın dedim. Madem bu kadar şey yapmışsınız. Kalkmışsınız. Bizden habersiz evde gürültü çıkartmışsınız. Komşuları rahatsız etmişsiniz. Aşağı tek başınıza inmişsiniz. Birazcık ceza oldu yani bu. Hem de ne ceza. Ama bura olmadı. Olur mu kızım?
Kapanışı da ben yapacağım. Burak değil. Burak'cığım sen de susuyorsun. Ayrıca burada tablet yok yarına. Ya olamaz, yarın hafta sonu tatildi. Hayır yok. Hadi bakalım şimdi. Hoşçakalın arkadaşlar. İkizler challenge'ını tamamlamış fakat bizden de ceza almayı unutmadılar. Tabii ki de unutmadık yani ceza vermeyi. Hoşçakalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı kanalımıza ve yorum yazmayı unutmayın. Like atarsanız da çok seviniriz. Çok mutlu oluruz. Daha böyle eğlenceli videonun gelmesi istiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basıp bildirim zilini açarsanız seviniriz. Yani artık bu kadar bayağı video çektik. Ee, bu arada iyi Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.